Arkadaşlar temel matematik olmazsa olmazlarımız, bütün matematiğe temel teşkil edecek basit işlemlerle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, matematik konuları anlamak için temelimiz olması lazım. En temelden başlıyoruz. Çarpma işlemi. Pozitif negatif sayılarda çarpma işlemi nasıl olur? Arkadaşlar eksi ile eksiyi çarpıyoruz bakın. Eksi ile eksiyi çarparsak sonuç artı. Bitti. Bunu bileceğiz. Peki zıtsa işaretler 1 artı 1 eksi ya da 1 eksi 1 artıysa sonuç negatif. Zaten pozitifle pozitifin çarpmasını biliyoruz, pozitif. Arkadaşlar ben neyi anlattım? Çarpma. Bakın diğer toplama çıkarmayla karıştırmayacağız. Çarpmada eksi ile eksiyi çarparsam artı. Zıt işaretler çarpılırsa eksi. Zaten artıyı artıyı çarpmakla sonuç artı olduğunu biliyoruz. Hemen bunlara birer örnek. Eksi 5 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Cevap eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 5 kere 4 20. Eksi 3 ile arkadaşlar 5 çarpıyorum. Bakın eksi ile artıyı çarparsam sonuç kesinlikle negatif. Sayıların çarpımı 15. Peki birincisi pozitif, ikincisi negatif olsun. Fark eden bir şey yok. Bakın yaptığım işlem çarpma. Çarpıyorum eksi 24. Zaten pozitiflerin çarpımını biliyoruz. Pozitif. Bakın yaptığımız işlem çarpma. Diğerleriyle karıştırmayacağız arkadaşlar. Şurası eksi, eksi, artı. Peki bölmede ne yaparız? Arkadaşlar bölmede çarpmanın benzeridir. Yani iki negatif sayı bölünürse sonuç pozitiftir. Eğer işaretler zıtsa sonuç negatiftir. Yani eksinin artıya ya da artının eksiye bölümü daima negatiftir. Artının artıya bölümünü zaten biliyorum, artı. Örneğin eksi 10'u eksi 2'ye bölelim. Sayılar bölersem 10'u 2'ye böldüm 5. Arkadaşlar eksiler gitti. Bak unutmuyoruz. Burada yaptığım işlem bölme. Örneğin eksi 20'yi 5'e bölüyorum. İşaretler zıt olduğu için hemen önüne eksiği koymak zorundayım. Eksiği koydum. Sayıları bölüyorum. Örneğin 24'ü arkadaşlar eksi 6'ya bölelim. Negatif biri pozitif. Sonuç ne edecek? Negatif edecek. Cevabım 24'ü 6'ya böldüm 4 ama işaret negatif. Arkadaşlar en çok karıştırdığımız negatif sayıların toplamı çıkarmasında, toplama ve çıkarmada ne yapacağız? Onlara bakalım. Bakın çarpma ve bölmeyi anlattık. Bunları sorulan içinde işlem nedir diye bakıyorum. Bakın burada bir toplama var. Arkadaşlar olayımız şu. Kim büyükse Her zaman bakın. Yok dostu düşmandı falan filanla uğraşmaya gerek yok. Kim büyükse büyükten küçüğü çıkartıyorsun. Büyükten küçüğü çıkartıyorsun. Büyük sayı 7. İşaretlere hiç bakmıyorum bak. Büyükten küçüğü çıkarttım. Sonuç 2 eder. Kontrol ediyorum. Kim büyükse onun işaretini alır. 5 ve eksi 5 ve 7'den kim büyük? 7 büyük. İşareti nedir? Önündekidir. Artı. Sonuç artı 2. Bitti. Örneğin eksi 8 artı 5 arkadaşlar. İşaretlerine hiç bakmadan büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacaksın. Cevap 3 eder. İşaretini kontrol ediyorum bakın. Bir müddet sonra zaten bunlara hızlı bir şekilde alışacaksınız. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardım. Büyük sayının önündeki şu işaret eksi olduğu için sonucum eksidir. Bakın ben burada ne yaptım? Negatif ve pozitif sayılar topladım. Çıkartabilirim. Mesela 7'den 4'ü çıkartıyorum arkadaşlar. 7'den 4'ü çıkarttım. Bildiğim 3 zaten. Peki 2'den 5'i ya da 7'yi çıkartalım. 2'den 7'yi. Arkadaşlar yine olayımız aynı. Toplama ve çıkarmada. Büyükten küçüğü çıkartırsın. 7'den 2'yi çıkart 5 eder. Ama bak 2'den ve 7'den kim büyük? 7 büyük. İşareti ne? Önünde ne var? Eksi. Sonuç işte eksidir. Örneğin 1'den 8'i çıkartırsam. 1'den 8'i çıkartırsam arkadaşlar normalde 8'den 1'i çıkartsam ne olur? 7 olur. 1'den 8'i çıkartırsam büyüğün işareti bak burada eksi olduğu için cevabım eksidir. En çok karıştırdığımız örneklerden bir tanesi de şu. Eksi 4 eksi 5. Bakın burada bir çarpma işlemi yok. Sonuç pozitif diyemem. Şu örnekte ne yazdım bakın. Eksi 4 ile eksi 5'i çarptım. Az önce anlattığım konuda iki negatif sayı çarpılırsa sonuç pozitif demiştim. Burada çarpma var mı? Yok. Eksi 4'ten 5'i çıkartıyorum. Olay uzatmaya gerek yok. Sayılar topla 9. İşaret eksidir. Bakın burada iki negatif sayıyı ben bunu şöyle de yazabilirdim. Eksi 4 artı eksi 5 de yazabilirdim. Eksi 4 ile eksi 5'i toplasam eksi 9. Şu iki yazılış birbirinin aynısıdır arkadaşlar.